Mount and Blade iki Bannerlord'un yeni çıkacak D L C'si olan War Sails ile ilgili bilgiler geldi. Haritaya yeni bir krallık olan Nordlar gelecek. Bu krallığın da kendine ait kuleleri ve şehirleri olacak tabii ki ama askerleriyle ilgili bir bilgi verilmedi henüz. Bu krallığın yapısına, haritadaki konumuna baktığımız zaman dağlık ve karlı bir arazide olduğunu görüyoruz. Yani buralarda seyahat etmek ve savaşmak biraz daha zor olacak gibi duruyor. Ayrıyeten oyuna normal haritaya biraz daha uzak gözüken bir ada eklenilmiş. Haritanın büyük çoğunluğunda belirli stratejik noktalara deniz bağlantıları eklendi. Haliyle bu bağlantılar haritanın tamamını etkileyecek. Bu denizlerle birlikte de yeni gemi mekanikleri devreye girecek. Gemimizin envanter kapasitesi, mürettebat kapasitesi, hızı gibi önemli statları da olacak. Bununla birlikte görselde de gördüğünüz gibi artık denizlerden de kuşatma yapabileceğiz. Denizlere de rüzgar ve akıntı mekaniği eklenilmiş. Hem akıntılarla hem de rüzgarların şiddetine ve yönüne göre bazı bölgelerde daha yavaş veya daha hızlı gideceğiz. Açık denizdeyken gemimiz fırtınada kalırsa hasar almaya başlayacak. Gemimizin dayanıklılığı yeterli değilse gemimiz açık denizde batabilecek ve de bunun sonucunda en yakın kara parçasında adamlarımızın bir kısmını kaybetmiş şekilde tekneyle ya da salla ulaşacağız. D L C'nin geleceği tarih net olarak verilmese de iki bin yirmi beşin sonbahar aylarında çıkacağı söylendi. Yani tahminen iki üç ay içinde D L C'yi görmemiz mümkün. Sizler bu D L C hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.